Antalya Serik ilçesi Uçansu Şelalesi. Ortam çok güzel. iki üç günlük bir kamp programı hazırladık. Yeni geldik. Yavaş yavaş yerleşiyoruz. Araç çadırımızı daha açmadık. Mutfak çadırımız kuruldu. Ateş için bir yer yaptık. Seyir yerimiz. Masamızın konumu çok güzel. Mutfağımız. Tüm ekipmanlar hazır. Evet. Durmuş abi, Mehmet abi akşam için odunları hazırlıyor. Yolu çok güzel. Çok bir sıkıntılı bir yer yok. üç dört tane dik yokuş var. Belki dört çarpı dört araç olmazsa oralarda problem çıkabilir. Hava çok güzel. İnişi böyle bir yer. Burada eskiden tuvaletler varmış. Hatta çok eskiden restoran varmış burada karşıda. Hatta ocağı, fırını hala duruyor. Böyle güzel bir ortamdayız. iki üç gün kafamızı dinleyeceğiz. Bakalım akşam ateşbaşı muhabbetimiz nasıl geçecek. Gelmek isteyenlere tavsiye ederim. Akçapınar köyüne geldikten sonra köylülere yolu sorun. Yoksa çok karıştırırsınız. Haritadaki konuma göre gitmeyin. Bir kilo kaydımız var. Ondan gidebilirsiniz. Sabah kahvaltı hazırlığımız. Ee, Mehmet Usta iş başında. Sofra hazırlanıyor. Çay demlendi. Ortam on numara.
Tereyağı.
Tereyağı. Öf. Neye açacağız onu?
İlaç.
Mehmet abi bir kaşık attı. Yeter mi? Yeter mi?
O tadını verir.
Çok güzel bir ortam. Serik'teki Uçansu Şelalesi. Bu birinci şelale arkadaşlar. İkinci konakladığımız şelalenin oradan işaretleri takip ederek ulaşabilirsiniz. Buradan böyle aşağı doğru devam ediyor. Bu birinci şelale. Aşağıda ikinci şelale var. Bir de burada kralın havuzu var. Birazdan kralın havuzuna doğru da devam edeceğiz.
Birinci şelaleden herkes buraya kadar gelip geri dönüyor. Buradan karşıya geçip delik taştan geçip yukarıdaki şelalenin oraya kadar çıkabilirsiniz. Sol tarafını devam edin. Hemen şelalenin yanından soldan geliyorsunuz. Bu şekilde delik taşın içinden geçerek yolu devam ediyorsunuz. Yol böyle geliyor. Ve asıl şelale. Uçansu birinci şelalesi. Çok güzel, çok bakir bir yer. Hemen şu üst taraf kayanın arkası da kral havuzu. Birazdan oraya da geçeceğiz. Birinci şelalenin oradan rotayı ya da izleri, işaretleri takip ederek kralın havuzuna ulaşabilirsiniz. Burada yüzülebiliyor. Aşağıda tahta bir merdiven var. Yüzdükten sonra o merdivenden geri çıkıyorsunuz. Birinci şelalenin üst kısmı burası. İsmi de Kralın Havuzu.